Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber erkenden katılacağımız bir projenin token'ını kazanıyor olacağız. Bir airdrop'una katılıyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin yavaş yavaş detaylarına geçelim. Öncelikle projenin Twitter hesabını göstermek istiyorum. Twitter'da şu an yaklaşık elli üç bin takipçileri var. Zaten buradan da projenin daha yeni yeni e, yükselmeye başladığını anlayabilirsiniz. iki Nisan itibariyle de e, artık e, kendi airdroplarını başlatmışlar ve e, tokenlarının, token arzının yüzde beşini airdrop'un birinci sezonunda vereceklerini açıklamışlar. Zaten başlayalı çok da fazla olmadı. Token dağılımına baktığımızda da e, token dağılımına e, bizim için bizi ilgilendiren kısmı yüzde kırklık bir kısmı community'sine ayrılmış ve sezon birde de bunun yüzde beşlik bir kısmı verilecek. Geriye yüzde otuz beşlik kısım kalıyor bir sonraki dağıtımlar için. Bizler zaten erken katılımcı olduğumuz için her aşamasında umuyorum ki bundan faydalanıyor olacağız. Şimdi gelin yavaş yavaş nasıl airdrop'a katılabiliriz sizlere bunları anlatayım. Öncelikle burada bu airdrop'un detaylı bir şekilde adım adım anlatıldığı bir sayfa var. Bir de airdrop sayfamız var. Ben ikisini de sizlere gösterip hem sırayla ilerleyeceğim hem de ikisinin linkini sizlere açıklamayı bırakıyor olacağım ki herhangi bir noktada yanlışlık yapmayalım. Zaten yapacaklarımız oldukça basit. İlk, bu ilk aşamada ne diyor? E, bu siteye girmemizi istiyor. Girdikten sonrasında Twitter hesabınızı bağlamanızı istiyor. Buradan iki farklı şekilde puan kazanabiliyorsunuz. Zaten giriş yaptıktan sonrasında Twitter'la direkt bizi o ekran karşılayacak. Orada size göstereyim daha doğru olur. Bu aşamada iki farklı şekilde puan kazanabiliyoruz. Birisi zincir içi e, yaptığınız işlemlerden kazandığınız puanlar, birisi de sosyal puanlar. Zincir içindeki işlemlerden puan kazanmanız için tabii ki de öncelikle cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Bu kısmı yapmayacaksanız bile benim tavsiyem en azından e, projeye bir cüzdan bağlamanız. Proje sizin cüzdanınızın ne olduğunu bilsin ki e, cüzdan bağladığınızda ekstra olarak yüz puan da kazanmış oluyorsunuz. Connect diyelim. İstediğiniz cüzdanı bağlayabilirsiniz. Ben her zaman olduğu gibi yine MetaMask'ımı bağlayacağım buraya. Geliyorum. Sonraki diyorum. Bağla diyorum. Ondan sonrasında buradan e, ağı değiştirmemi istedi. Ethereum Base ağına geçirdi beni. Ondan sonrasında e, gelen kısmı imzalıyorum. Ve e, gördüğünüz gibi e, wallet'ımız eklendi ve bize yüz puan daha bedavadan vermiş oldu. Ayrıca burada e, gördüğünüz gibi günlük puanlar diyor.
E, biz buradan günlük olarak puan kazanıyoruz. Burayı ne kadar fazla arttırırsak burası da artıyor. Gördüğünüz gibi şu an az önce burası e, dörttü, sekize çıktı. Saatlik olarak kazandığım puan miktarı sekize çıktı. Çünkü buradaki puanım arttı. Bu şekilde aslında e, günlük puan farmlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde Twitter'dan ve e, burada etkileşim görevleri yaparak da kazanabiliyorsunuz. Şimdi sırasıyla bakalım. Burada üç tane sekme var. Ne işe yarıyorlar? Birinci sekmesi aslında birazcık böyle bir e, işlem yapmanız gereken kısımlar diyebilirim. Buralarda e, daha çok e, kendi tokenlarıyla veya işte e, anlaşmalı olduğu yerlerdeki tokenlarla beraber e, swap işlemleri vesaire yaparak, mesela burada Andromeda'da anladığım kadarıyla swap işlemi yapmamızı istiyor ve swap işlemini yaptıktan sonrasında da bize belli miktar puan veriyor. Aynen Ethereum'dan kendi e, token'ına çevirmemizi vesaire istiyor. Burada işlem yapmanız için tabii ki de belli miktar Ethereum, e, Ethereum olması lazım cüzdanınızda, Base ağında yapıyoruz buradaki işlemleri. Hani bu kısmı yapıp yapmamayı size bırakıyorum. Hani e, çünkü hafif bir yatırım gerekiyor diyebilirim. En azından işlem ücretlerini vesaire ödemeniz gerekiyor gibi görünüyor. Buradan işte stake ederek vesaire puan kazanabiliyorsunuz. Bu dediğim gibi e, size kalmış bu kısmı ama ben şahsen kendim yapacak mıyım? Bunu soracak arkadaşlar için söyleyeyim. Ben yapmayacağım çünkü proje şu an daha birinci aşamada, projenin geleceği ne olacak vesaire bunlar o kadar da belli değilken e, böyle bu tarz yatırımlar yapmak ne kadar mantıklı tartışmaya açık. Tabii ki de yapmak isteyen arkadaşlar da burada benim en büyük tavsiyem birebir de kendi araştırmanızı kendinizin yapması. Şimdi gelelim biz yatırımsız kısımlara. Ee, burada social kısmı var gördüğünüz gibi. Burada e, Twitter'da paylaşımlar yaparak vesaire kazanabiliyorsunuz. Hatta sırasıyla beraber yapalım görevleri. Öncelikle e, ne istiyor? Bizi Twitter'dan takip etmesini istiyor. Klasik e, en basit görevlerden birisi. Geldik, claim dedik ve bize direkt olarak puanı verdi ve verdiği puanları şu kısma veriyor olması bizim için çok değerli. Neden çok değerli? Çünkü buraya verdikçe aslında e, düzenli puan kazanıyoruz. Yani biz bu kazandığımız puanları e, tek seferlik kazanmıyoruz. Düzenli olarak, günlük olarak kazanmaya devam ediyoruz. Yani ben günlük üç yüz puan kazanacağım. Buraya beş yüz yaparsam günlük beş yüz puan kazanacağım. Ve bu beş yüz puanı kazanmak için e, yanlış hatırlamıyorsam e, rehberine baktığımızda e, düzenli olarak girip günlük bir görev yapmanız veya puanlarınızı claim etmeniz yeterli oluyor. Yani yap, günlük bir kere girseniz bu puanları alsanız gayet yeterli olacak ki görüyorsunuz e, maşallah nazar değmesin birçok görev var. Hani bunlarla beraber günlük olarak kazanacağınız e, puanları maksimuma çıkarabilirsiniz. Mesela ne istiyor burada? Bir tane e, duyuruları varmış. O duyuruyu beğenmemizi istiyor. Beğenmekten kolay ne var? Ve beğendikten sonrasında da bize e, ki az önce baktığımız duyuru E, beğendikten sonrasında da bize yüz elli puan veriyor. Gördüğünüz gibi ve burayı dört yüz elliye çıkardı. Bizim günlük kazancımızı arttırmış oldu. Böyle böyle aslında buradan kazanıyor olacağız. Hani buradaki Twitter görevlerini tek tek yapmama gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü bakın gördüğünüz gibi e, işte şunu takip et, e, şunu beğen, e, sonrasında büyük ihtimal retweet, aynen repost ettiriyor. Hani basit görevler, Discord'a katılmanızı istiyor. Hatta bunu göstereyim. Belki bu e, bir ihtimal sizi uğraştırabilir. Çünkü Discord'u bağlamak gerekiyor olabilir. Girdim. Discord daveti gelecektir diye düşünüyorum. Gelmedi. Tekrardan Discord'a devam et dedim. Ee, Discord'a giriş yapmadan da sanırım bana rolünü verdi. Evet. Puanı verdi ama ben gene Discord'larına gireceğim. Benim tavsiyem gene girmeniz. Çünkü yarın öbür gün buraya Discord bağlama gelirse ve Discord'larında olmadığınızı fark ederlerse bu sefer puan kesintisi vesaire yapabilirler. Ne gerek var? Boş yere puan kaybedelim veya airdrop hakkımızı kaybedelim. Ki ben zaten e, projeyi takip etmek için, duyuruları için Discord'da olmam gerekiyor. E, onun dışında e, white paper'ı okumanızı istiyor. Büyük ihtimal read dedikten sonra okumasanız bile, kapatsanız ve gelip claim'e tıklasanız bile kabul edecek. Bunu zaten çok kontrol etmezler. Onun dışında e, burada bir şey mint etmenizi istiyormuş. Hani farklı görevleri olabildiğince göstermeye çalışıyorum. Dediğim gibi retweet'tir, beğenmedir vesaire, bunları zaten e, yaparsınız diye düşünüyorum. Geldim, claim dedim. Gene bir işlem yapmadan e, yaptık. Burada büyük ihtimalle e, onu da söyleyeyim size. Nerede? E, mesela girdik, bir tane atıyorum e, takip görevine follow dedim. Ondan sonrasında gördüğünüz şu an herhangi bir follow işlemi yapmadım. Yani takip etme işlemi yapmadım. Geldim. Claim dedikten sonrasında büyük ihtimalle aynen öyle. Gene puanınızı verecektir. Fakat bu tarz projelerde ne olur ne olmaz takip etmenizde fayda var. Çünkü e, hani ola ki yarın öbür gün e, giderler bir kontrol edelim derler. Airdrop yapmadan önce bir ucundan bakalım derlerse bu sefer sizin airdrop hakkınızı boş yere yakmış olmayın. Onun dışında socials kısmında böyle buradaki bütün görevleri tek tek tamamlayın. Zaten geriye kalanların hepsi işte Twitter'da paylaşım yap, repost yap, beğen, e, takip et görevleri. Şurada e, şunu farklı olarak göstereyim. Burada da Twitter isminize e, Alias etiketini eklemenizi istiyor. İsterseniz ekleyebilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Onun dışında burada e, çarpanlar var. Gördüğünüz gibi şu an benim çarpanım bir x, yani ben günlük olarak dokuz yüz elli puan kazanıyorum. Eğer burası iki x olursa dokuz yüz elli çarpı, yani bin diyelim dediysem bin puan değil de iki bin puan kazanıyor olurum. E, bunu da nasıl arttırıyorsunuz? Burada kendi N F T'lerini veyahut partnerlerinin N F T'lerini, Andromeda'nın, Genesis'in vesaire N F T'lerini bulunduruyorsanız cüzdanınızdan bunu bağlantısını vesaire yaptığınızda zaten check dediğinizde direkt kontrol edecektir. Bende olmadığını, e, gördü ve kabul etmedi. Ne kadar N F T varsa ona göre bir çarpan alabiliyorsunuz. Burada da e, değerlendirmenizde fayda var. Eğer halihazırda bu N F T'leri tutuyorsanız.
Ee, onun dışında da aslında başka gösterebileceğim bir şey bu projede yok diyebilirim. Ee, şu kısmı gösterebilirim. O kısım neredeydi? Yani şuranın en altındaydı. Şurayı zaten hepsini burada anlatılanların hepsini birebir de anlattım. Burada aynı şekilde bu e, dediğim gibi e, bu web sitesini de size açıklamada bırakacağım. E, airdrop e, blog diye anlatımı diye mesela bir şey yazarım, bırakırım oraya. E, burada e, işte N F T'lerinizi bağlarken nasıl bağlayacaksınız, bir sıkıntı yaşarsanız nasıl yapacaksınız veyahut işte şu chain içerisinde işlem yaparken nasıl yapacaksınız, bunları detaylı bir şekilde anlatıyorlar. Burayı da inceleyebilirsiniz. Çünkü ben videoda o kısımları direkt atladım. E, referans kısmı var, onu göstereyim sizlere. E, buradan referans kısmına geldiğinizde ben şu an girmedim. Birazdan gireceğim bir, bir tane referans kodu bulup. E, girdiğiniz, siz referans kodunu girdiğinizde size bin puan veriyor. Hatta ben bir tane referans kodu bulup geleyim hemen. Gördüğünüz gibi bir tane referans kodu buldum. Hatta bir tane değil birkaç tane denedim. E, ve onların arasından e, bir tanesini tutturabildim. Hani referans kodları da anladığım kadarıyla sınırlı. Şu an benim burada referans kodumu görüyorsunuz. Aynı şekilde açıklamaları da bırakıyor olacağım. Benim referans kodumla da beraber e, buraya girebilirsiniz. Böylelikle bin puan kazanmış olacaksınız. E, hani referans kodum eğer dolmuşsa, çünkü dediğim gibi ben birkaç tane denedim. Referans kodu olmadı, yani kabul etmedi. Bu referans kodu için sınır dolmuş gibisinden bir şeyler söyledi. E, dolayısıyla eğer dolmuşsa e, şöyle yapalım. Telegram sohbet kanalımıza gelip oradaki arkadaşların referans kodlarını isteyebilirsiniz. E, böylelikle hem e, topluluk olarak beraber bir şekilde etkileşim kurmuş oluruz. Hem de sizler referans koduyla beraber ekstra kazanmış olursunuz. E, sizler de aynı şekilde kendi referans kodunuzu paylaşmak için Telegram'a gelebilirsiniz. E, Leaderboard'a baktığımızda ben daha yeni projeye katılmama rağmen altmış sekiz bininci imişim ve bu çok güzel bir haber bizler için. Hani zaten birinci olanın dokuz milyon, ikincinin yaklaşık yedi milyon puanı falan varmış. Yani bu da demek oluyor ki zaten erkenciyiz demiştik hatırlarsanız projede. Gerçekten erkenciyiz. Daha e, altmış yetmiş bin ta, e, şeyleri var. Adı nedir? E, projeye katılan kişi var. Bu da bizim için oldukça iyi. Erkenden katılıp erkenden puan toplamamız bizim için çok iyi bir şey. Şimdi onun dışında da e, gösterebileceğim her şu kısım var. Burayı atlamayalım. Aman aman, burası en önemli kısım çünkü. E, sırada ne var diye burada sormuş çünkü. Şu anda birinci aşamadayız. Farming yapıyoruz. İkinci aşamada e, trade işlemlerine geçecekmişiz. Yani trade'i vesaire açılacakmış anladığım kadarıyla. E, ve üçüncü aşamada da oyunu çıkacakmış. E, bir projenin oyunu çıkıyorsa zaten o proje sonradan çok iyi hype yapıyor diyebilirim. Bunun en basit örneği, en sonki örneklerinden birisi Mavia'yı hatırlıyorsunuzdur. Çok güzel bir hype'la beraber çok güzel kazandırdı e, bizlere. Dolayısıyla bunun da öyle bir potansiyeli var ve gerçekten oldukça erken katılımcılarındanız. Zaten Twitter'larından baktığınızda bunu gayet basit bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Daha henüz elli küsür bin takipçileri var. Hani Mavia gibi bir proje olduğunu düşünün. Daha e, yol olacağı çok fazla e, aşama var. Dolayısıyla Şimdiden e, farm yapmamızda fayda var. Ondan sonraki aşamalara zaten geçtiğimizde değişen bir şey olursa, anlatmam gereken bir şey olursa sizleri tekrardan bilgilendiriyor olacağım. Genel bir toparlamak gerekirse zaten dediğim gibi bu airdrop e, bilgi sayfasını ve airdrop ile alakalı sayfayı açıklamayı bırakıyor olacağım. Kendi referans linkimle beraber. E, dediğim gibi eğer referans linki de olmuşsa da Telegram'dan arkadaşlardan isteyebilirsiniz. Onun dışında ne yapacaksınız? Twitter'ınızı bağlayacaksınız. Ondan sonrasında buradaki sosyal görevleri yapacaksınız. Referans kodunuzu bağlayacaksınız ondan öncesinde ve günlük girip e, buradaki görevleri kontrol edeceksiniz. Onun dışında eğer e, şu e, on-chain görevlerini ve e, işte şuradaki N F T bağlama olaylarını yapmak istiyorsanız da dilerseniz yapabilirsiniz. Ama bu ikisi için dediğim gibi kendi araştırmanızı yapın. Hani gidip de bu proje için N F T satın almak mantıklı mı? Bunun hakkında benim bir şey söylemem doğru olmaz. Bunu kendinizin araştırmanızı tavsiye ediyorum. Buradan hani ben size yatırımsız bir şekilde kazanabileceğiniz kısımları gösterdim. Zaten erken katılımcısı olduğumuz için e, bize gene yatırımsız bir şekilde bile olsa güzel kazandırabileceğini düşünüyorum. Genel olarak bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bizleri sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.